Bugün sizleri kendi kendinize aile dizilimi açabileceğiniz okra ile tanıştırıyorum. Aile dizilimi çalışması ile hayatımızda yolunda gitmeyen birçok konuyu kaynağından çözebiliyoruz. Buradaki kaynak atalar olabilir, geçmiş yaşamlar olabilir, anne rahmi süreçleri olabilir. Bu hayatın içindeki herhangi bir anda alınmış bilinçaltı kararlar olabilir. Aile dizilimi sadece atalarla çalıştığımız bir çalışma değildir. Aile dizilimi deyince aklımıza gelen sorunların kaynağını sadece atalarda aramaktır. Aksine hayatımızın içerisinde birçok bilinçaltı karar var ve hayatımızı etkileyen birçok konu var. Aile dizilimi ifadesini bir genel çatı gibi düşünün, bir dizilim olarak düşünün. Hayatınızda yolunda gitmeyen konuları olabilecek en kaynaktan çözmeye yardımcı olan bir seans olarak görün.